Seçilmiş bir çocuk, Abdülkâdir Geylânî Hazretlerinin çocukluğu ve gençliği. Sahibu Zaman YouTube kanalına hoş geldiniz. Bu seride İslam'ın manevi önderlerinden Abdülkâdir Geylânî Hazretlerinin hayatını adım adım keşfediyoruz. Bu serimizin ikinci videosu. Bugün onun doğumundan gençlik yıllarına kadar olan mucizelerle dolu hayatını inceleyeceğiz. Hazar Denizi'nin yakınındaki Neyf köyünde 1077 yılında sıradan bir sabah. Ebu Salih Musa ve Ümmül Hayr Fatıma'nın evinde bir çocuk dünyaya geldi. Ancak bu doğum sıradan bir doğum değildi. Abdülkâdir Geylânî Hazretlerinin babası, Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem'i rüyasında görmüş ve kendisine Allah sana büyük bir manevi makama erişecek bir evlat verecek dediğini söylemişti. Bu çocuk yalnızca bir ailenin değil, İslam dünyasının umudu olacaktı. Daha bebekken, Ramazan ayında yalnızca iftar vaktinde süt emdiği fark edildi. Ailesi önce bunun bir tesadüf olduğunu düşündü, ancak her gün aynı durum yaşandı. Halk bu durumu hayretle izliyor, bu çocuk Allah'ın işaret ettiği biri diyordu. Henüz bir bebekken, Ramazan'ın ruhunu yaşayan Abdülkâdir Geylânî Hazretleri ilahi bir görev için gönderildiğini hissettiriyordu. Babası küçük yaşta vefat ettiğinde Abdülkâdir, annesi ve dedesi tarafından büyütüldü. Annesi ona dürüstlüğü, sabrı ve Allah'a bağlılığı öğretti. 10 yaşına geldiğinde çevresindeki insanlar onun farklı olduğunu fark etmişti. Oyun oynayan diğer çocuklar, "Evliyadan bir zat geliyor" diyerek kenara çekiliyordu. Bu tür olaylar onun çevresindeki insanların kalbine derin bir hayranlık yerleştiriyordu. Bir gece odasını aydınlatan bir nur gördü. Bu olağanüstü anın ardından annesine, "Anne, Allah beni ilim ve hikmet yoluna çağırıyor" dedi. Bu sözler onun küçük yaşına rağmen derin bir bilinç ve iman taşıdığını kanıtlıyordu. Genç Abdülkâdir Geylânî Hazretleri, ailesine destek olmak için koyun otlatmaya başladı. Bir gün dağlarda bir kurt sürüsüyle karşılaştı. İlk başta korkması gerekirken içinde derin bir huzur hissetti. Sürüden bir kurt ona doğru yaklaşıp insan gibi konuştu. "Ey Allah'ın sevgilisi, sen büyük bir görev için seçildin. Allah seni koruyacak." Bu olaydan sonra Abdülkâdir Geylânî Hazretleri ellerini semaya kaldırıp Allah'a şöyle dua etti. "Allah'ım beni bu göreve layık eyle." Bu dua, onun kalbindeki teslimiyetin ve tevekkülün ne kadar güçlü olduğunu gösteriyordu. 18 yaşına geldiğinde Abdülkâdir Geylânî Hazretleri, Neyf köyünden ayrılarak dönemin ilim merkezi olan Bağdat'a gitmek istedi.
Annesi ona 40 altın verdi ve bu altınları elbiselerinin içine dikerek sakladı. Ancak annesi bu altınlardan daha kıymetli bir nasihatle ona şu sözleri söyledi. Oğlum, her ne olursa olsun doğruluktan asla ayrılma. Dürüstlük seni her zaman korur. Abdülkadir Hazretleri bu öğüdü derin bir bağlılıkla kalbine yerleştirdi ve yola çıktı. Yolculuk sırasında Abdülkâdir Geylânî Hazretlerinin de içinde bulunduğu kafileye bir grup harami saldırdı. Haramiler yolcuların mallarını yağmalıyor ve değerli eşyalarını alıyordu. Herkes saklanmaya veya eşyalarını gizlemeye çalışırken Abdülkadir Hazretleri sakince duruyordu. Haramilerden biri ona yaklaştı ve sordu. Hey çocuk, yanında ne var? Abdülkadir Hazretleri dürüstçe cevap verdi. 40 altınım var, elbisemin içine dikili. Harami bu sözlere inanmayarak onu harami liderine götürdü. Lider de aynı soruyu sordu. Bu söylediklerin doğru mu? Neden saklamadın? Abdülkâdir Geylânî Hazretleri büyük bir samimiyetle şu cevabı verdi. Anneme doğruluktan ayrılmayacağıma dair söz verdim. Bu sözü bozamam. Abdülkâdir Geylânî Hazretlerinin bu sözleri harami liderini derinden etkiledi. Lider, onun dürüstlüğüne hayran kaldı ve şunları söyledi. Bu çocuk, annesine verdiği sözü bozmamak için bizim gibi eşkıyalara doğruyu söylüyor. Peki ya biz, Allah'a verdiğimiz sözü neden bozuyoruz? Bu sözlerin ardından harami lideri ve adamları yaptıklarından pişmanlık duydular ve Abdülkadir Hazretlerinin yanında tövbe ettiler. Malları sahibine geri verdiler ve haramı bırakıp doğru yola döndüler. Bağdat'a vardığında dönemin en önemli alimlerinden ders almaya başladı. Ebu Sa'd el-Muharrimi, Zekeriya-i Tebrizi ve Ebu Bekir Susen gibi isimlerden hadis, fıkıh ve edebiyat dersleri aldı. Ancak bu süreç hiç kolay olmadı. O dönemde zorlu şartlar altında hem maddi hem manevi açıdan sabırla Allah'a olan bağlılığını koruyarak inziva halinde bir hayat sürüyordu. Bağdat'ta geçirdiği ilk yıllarda sık sık açlıkla sınandı. Bir gün, açlığın kendisine ağır geldiği bir anda Allah'a şöyle dua etti. Ya Rabbi, sen beni bu yolda yalnız bırakma. Nefsimin arzularına yenik düşmekten beni koru. Sana teslim oldum, sabrımı artır. Bu esnada midesinden gelen açlık sesleri bile kendisine bir sınav gibi görünüyordu. Sabır ve tevekkülle nefsini terbiye etmeye devam etti. Günlerce yiyecek bulamadığı zamanlar oldu ancak asla şikayet etmedi. İnancı Allah'ın kendisine yardım edeceği yönündeydi. Bir gece tamamen halsiz bir haldeyken Şeyhi Ebu Sa'd el-Muharrimi onun bu durumunu fark etti. Ona bir tabak yemek getirdi ve şunları söyledi. Ey Abdülkadir, sabrın ve teslimiyetin Allah katında kabul görmüştür. Bu senin tevekkülünün bir ödülüdür. Abdülkâdir Geylânî Hazretleri bu olaya Allah'ın sabreden kullarına bir şekilde yardım ettiğinin açık bir delili olarak bakmış ve bu durumdan dersler çıkarmıştır. Daha sonra talebelerine şu öğüdü vermiştir. Sabır, iman ile kazanılan en büyük erdemdir. Açlık gibi zor sınavlar insanı Allah'a yakınlaştırır ve nefsin terbiye edilmesine vesile olur. Tevekkül, her zorluğun sonunda Allah'ın rahmetini görebilmektir.
Abdülkâdir Geylânî Hazretlerinin çocukluğu ve gençliği, onun Allah tarafından korunduğu ve seçildiğini gösteren işaretlerle doluydu. Çocukluğundaki mucizeler ve gençlikteki azmi, onun ileride büyük bir manevi lider olacağının habercisiydi. Bir sonraki bölümde, Abdülkâdir Geylânî Hazretlerinin Bağdat'taki ilmi çalışmalarını, nefsiyle mücadelesini ve bir manevi lider olarak ortaya çıkışını anlatacağız. Bu hikayeden ilham aldıysanız videomuzu beğenmeyi, paylaşmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Her ışık bir kalbi aydınlatır. Siz de bu manevi ışığı başkalarına taşımada vesile olun.